Çocuklar, bugünkü dersimiz Türkçe. Türkçeden konumuz olayların oluş sırası. Çevremizde bulunan olaylar ya da bizim yaşadığımız olaylar bir oluş sırasına göre sıralanıyor. Ve biz bunları anlatırken, bu sıralamayı yaparken genelde önce, sonra, daha önce, daha sonra, sonunda ve en sonunda gibi ifadeler kullanıyoruz. Bakın burada bir örnek gösterdik. Ee, bu örnekte işte bunları nasıl kullandığımızı, Ayşe'nin bir günde yaptıkları, sabah uyanınca bir günde yaptıkları anlatıldı. E, belli bir yere kadar, okula gidene kadar ve orada bu kelimeleri kullandık. Ayşe sabah uyanınca önce elini yüzünü yıkadı. Bakın burada kullandığımız kelime önce kelimesi. Ayşe ilk kalktığı gibi ne yapmış? Çünkü elini yüzünü yıkamış. Sıralıyorum. Önce elini yüzünü yıkadı. Sonra kahvaltısını yaptı. Daha sonra okul formasını giydi. En sonunda okula yürüyerek gitti. Bu kelimeler bizim olaylarımızın oluş sırası. İlk önce ne oluyor? Ayşe sabah uyanıyor, elini yüzünü yıkıyor. Daha sonra, sonra ise kahvaltısını yapıyor. Daha sonra okul formasını giyiyor ve en sonunda da yürüyerek okuluna gidiyor. Ya Ayşe şu olmuyor değil mi? Oluş sırasına göre düşünsenize. Sabah uyanmadan okula yürüyerek gidebilir mi? Hayır. Ya da e, kahvaltısını yapmadan da okula gidemez. Ya da okul formasını giyip işte uyanıp elini yüzünü yıkayamaz. Bunların bir sıralaması vardır her zaman çocuklar. Ve bu sıralamada kullandığımız kelimeler önce, sonra, daha sonra ve en sonundaki gibi kelimelerdir. Daha önceyi de kullanabiliriz. Daha so- da, sadece önceyi de kullanabiliriz durumun gidişatına göre. Evet çocuklar, şimdi olayların o sırasını bir gördük. Onunla ilgili bir etkinlik yapalım dedik siz dedim sizlerle. Cümlelerim verilmiş. Bu cümlelerim karışık sıralanmış ve bir olayı anlatıyor bana. Biz bunları doğru bir şekilde e, sıralayacağız. Ve sıralarken de bazı kelimelerim var değil mi? Benim bana ipucu olabilecek. İşte önce, sonra, daha önce, daha sonra, en sonunda ya da sonunda gibi kelimelerim var. Buna göre bir sıralama yapacağım. Önce cümlelerimi okuyorum. İlk cümle. Sonra yakan top oyununu oynadılar. Burada bana sonrayı vermiş. Sonra demem için öncesinde bir şey olması lazım. Bu birinci olay olamaz. Bakıyorum. En sonunda öğrenciler mutlu bir şekilde sınıfa girdiler. Burada da en sonundayı vermiş. En sonunda da en son olacak bir olay. Bu yüzden bu da olamaz. Üç okuyorum. Öğrenciler önce bahçede toplandılar. İlk olan şey ne oluyor genelde? Önce oluyor. Bu birinci olayım olabilir ama en sonda bir bakalım. Daha sonra ders zili çaldı. Burada daha sonra var.
Şimdi bu sıraya göre bu öğrenciler önce ne yapmışlar? Bahçede toplanmışlar. O zaman birinci. Önce bahçede toplandıktan sonra ne yapmışlar? Yakan top oyununu oynamışlar. Bu da ikinci. Sonra ne olmuş? Daha sonra ne olmuş? Ders zili çalmış. Eğer ki siz şuna derseniz bundan sonraki olay bakın şöyle olur. Öğrenciler önce bahçede toplandılar. Sonra yakan top oyununu oynadılar. En sonunda öğrenciler mutlu bir şekilde sınıfa girdiler. Daha sonra ders zili çaldı. Burada bir gariplik var çocuklar. Akışı bozan bir şey var. Önce ne oluyor? Bahçede toplanıyorlar. Sonra yakan top oyununu oynuyorlar. Daha sonra ne oluyor? Ders zili çalıyor. Ve en sonunda da, yani en son demek en son, artık bundan sonra bir olay yok demek. En sonunda da öğrenciler mutlu bir şekilde sınıfa giriyorlar. Burada da boşluk doldurma var. Bu boşluk doldurmada da e, en uygunlar. Bunlar ne? En sonunda, daha sonra, sonra, önce. En sonunda, daha sonra, sonra, önce. Dört tane kelimem var. Bu kelimeleri yazacağım uygununa göre. Önce ne yapmışım? Babamla birlikte kırtasiyeye gittim. Hangisi olabilir? Önce mi, sonra mı, daha sonra mı, en sonunda mı? <coughs> Pardon çocuklar. İlk bunu yaptığım için buraya ne yazıyorum? Diyorum ki önce. Babamla birlikte önce kırtasiyeye gittim. Ne geliyor? Ne yapmışım? Sonra iki tane kitap beğenip aldım. Ne gelecek? Sonra. Sonra, ikinci sonra demiyorum artık. Ne diyorum? Daha sonra, yani iki tane kitap beğenip aldıktan daha sonra babam aldığım kitapların parasını ödedi. Daha sonra babam aldığım kitapların parasını ödedi. Yani buraya da daha sonra yazıyorum. Şuraya sığdırmaya çalışacağım. Daha sonra artık olay bitti. Kitapları aldım. Babam parasını ödedi. Artık sonunda ya da en sonunda babamla birlikte eve döndük. Olayların oluş sırası böyle çocuklar. Yani belli bir mantığa göre gidiyor ve biz bu e, olayların oluş sırasında işte sıralarken bu örnek kelimelerimizi kullanıyoruz. Tamam. Ee, şimdi Türkçeden bu video için de başka bir konuya geçeceğim. Ona göre. Başka bir konuya geçmeden önce şimdi ben bunu sileceğim ve size örnek olması için, yani sizin yapmanız için buraya bir tane etkinlik yapacağım. Ben yazdıktan sonra videoyu durduruyorsunuz. Defterinize yapıp yazıp açıp videoyu öyle kontrol ediyorsunuz. Yaptığınız ödevin e, fotoğrafını bana gönderebilirsiniz WhatsApp'tan. E, çocuklar.
Şöyle, e, bunu defter, Türkçe defterinize yazıyorsunuz, sıralıyorsunuz. Ondan sonra bana resmini atıyorsunuz. Şu anda yapmanız gereken şu. Videoyu durdur, defterine yaz. Ee, ondan sonra bunları bir güzel sırala. Tamam. Hadi şimdi videoyu durdur. Evet, yaptığını düşünüyorum. Birlikte çözelim. Siz de kontrol edin. Tekrardan bir yanlış yaptıysan da nerede yanlış yaptığını anlarsın hem. Bana ipucu olacak bazı kelimeler var. Önce, sonra, daha sonra, en sonunda gibi. Bence e, bunları çözerken ilk önce bunları bir yuvarlak içine alın. Burada ne var? Önce var. Burada ne var? Daha sonra var. Burada en sonunda var. Burada da sonra var. Bunların sıralaması nasıldı? Önce geliyordu. Sonra, daha sonra, en sonunda bu şekilde ilerliyordu. Ee, ne yapmış? Ne yapmış Gökçe? Önce yapması gerekiyor. Yani birinci cümle bu olabilir. Gökçe önce banyodan su dolu şişeyi aldı. Şimdi hepsini okuyacağım. Daha sonra şişeyi aldığı yere koydu. En sonunda yaptığından mutlu oldu. Sonra susuz kalan çiçekleri suladı. Bir kere önce ne yapmış? Banyodan su dolu şişeyi almış. Zaten burada ipucum var. Önceden sonra ne gelmesi gerekiyor? Sonra gelmesi gerekiyor. O da burada var. Bakalım uyuyor mu? Gökçe önce banyodan su dolu şişeyi aldı. Sonra susuz kalan çiçekleri suladı. Evet. Sonradan sonra bir daha sonra kaldı, bir de en sonunda kaldı. En sonunda demek olayın bitmesi demek. O yüzden arada daha sonra var. Yine tekrar baştan okuyorum. Gökçe önce banyodan su dolu şişeyi aldı. Daha sonra şişeyi aldığı yere koydu. Pardon. <laughs> Gökçe önce banyodan su dolu şişeyi aldı. Sonra susuz kalan çiçekleri suladı. Daha sonra şişeyi aldığı yere koydu. Evet. Çiçeği sulamış. Daha sonra aldığı yere şişeyi koymuş ve en sonunda yaptığından mutlu oldu. Bu kadar çocuklar. Kontrolünüzü yapın. Ben hepinizin doğru yaptığını düşünüyorum zaten. Ee, ben bu videoda ikinci konuya geçeceğim dedim ama video çok uzun olacak. Bundan sonraki videoda ikinci konuya geçeceğim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.